Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Clash Royale'de T F T moduna devam ediyorum. bin altı yüz kırk beş kupadayız. Maçımıza geçiş yapalım. Rakibimizi, rakiplerimizi bulduk. Ne diyor? Savaş başlangıcı canı az olanın hangi tarafsa yüzde yirmi daha hızlı vuracağını söylüyor. Rakibimize bakalım. Ee, tamam, mızraklısı var. Ee, haydut mu alsam acaba ya? Bir bombacı alalım. Yenilelim yani ilk tur. Bir şey daha alabilirdim de almadım bilerek. Adam beni yensin. E, çünkü kaybetme dört iksir alacağım. Bilerek yeniliyorum burada. Ama onu öldür de heh, çok güzel. Çok güzel kaybediyorum. Bilerek dört iksir aldım. Ya şimdi e, mızraklı ölmeseydi, yani goblin ölmeseydi yedi kalacaktı canım. üç gidecekti. Şu an birebir ölme olmamız iyi oldu. Güzel iksir aldım. Rakibimize bakalım. Goblin kombosunu yapmaya çalışıyor. Şu hortlağı açabilirim. E, ama hortlağı dörtlemeyeceğim de iki alabilir, alınabilir. Bir okçuyu alalım. Tamam mı? Okçuyu hatta ikiyi yapayım mı? Yapayım. Aa, hortlağı açtım. Valkür alacağım bir de oradan. Biraz yavaş kaldık seçimler konusunda. Gene kaybedebilirim. Hiç sıkıntı değil. Ama kazanacağım herhalde. Yani ilk turlarda şöyle az e, adamını kalarak, yani rakibin az adamı kalarak kaybetmeniz hiç sorun değil. Tamam, Valkür alalım. Şu komboyu açmak için. Klan kombosunu açtım. Onu da seviyorum ben. Klan kombosunu devam ettiriyorum. E, bombacıyı büyük ihtimalle çıkartacağız oradan. Dev iskelet. Bekletelim. Rakibe göre bir komp kuralım. Şu an ben bunu keserim büyük ihtimalle. Dev iskelet önde kalsın. Önce onu öldürsünler. Yani şu anki gidişatla ben bunu rahat keserim. Evet. Güzel. Biz de rakibi keserken böyle üç karakterimiz, dört karakterimiz olması rakibe iyi demeç vuracağım. dört vuracağım herhalde. on canı var. altıya düştü. Güzel. Güzel. İyiyiz. İyi gidiyoruz. Şimdicik Valkyrie'yi alacağım. Buradan Pekka da olabilir aslında. Çünkü as kombosunu açmak için. Valkyrie'yi bir alalım. Kraliçeyi koyalım. Ha, Barbar. Barbar'ı da aldım. Barbar oyunu kuracağım. Şimdi şu klan kombosunu dörtlemiş oldum. O güzel kombodur. Yani şimdi oyuna geçerken okuyacağım. Bombacıyı satabilirim. Bombacı iki level olduğu için bir dursun şöyle. Rakibimize bakalım. Rakipte de maçta hiçbir şey yok şu an. Ama belli olmaz, beni kesebilir. Bu klan kombosu nedir? Ama şu savaşta bir izleyelim az bir şey. Sonrasına bakacağım. Tamam, bayağı bir kaldık. Mesela ne diyor? Ee, yüzde elliye düşen can, canı olunca e, klan savaşları hızla iyileşir diyor yani. Güzel bir combo. Ben seviyorum. Artı e, vuruş hızı alıyoruz. yüzde otuz. Hem canımız iyileşiyor hem vuruş hasarı alıyoruz. E, saldırı hızı.
Sonra cıgıma. Buradan as kombosu üzerine gitmek için bunu açtım. Ee, bombacıyı mı satsak? Bombacıyı satabilirim ya. Sattım gitti. Bu arada niye e, bombacıyı sattım söyleyeyim. Mesela şöyle bir şey var bu oyunda. Mesela dev iskeleti şu an üç, üçe alıyorum. üç paraya alıyorum. Öyle miydi lan bu? ikiye satıyorum. İyiymiş. bire satıyorduk sanki. Ha, söyleyeceğim de karıştı. Ama şöyle bir şey var. Onu söyleyeyim bari. Bu mızraklı goblini alırsam diyelim ki aşağıda iki para veriyorum. Satarken bir veriyorum, tamam mı? Ama bundan iki level yaparsam toplam dört para vermiş olacağım. Satarken üç olacak. Yani iki levelde artı bir iksir kar ediyorsunuz. Yani bir level satmak yerine iki level de satabilirsiniz. Ne oldu? Yendik bu arada. Ben bir şey anlatmaya çalışırken. Şimdi ben şu as kombosunu seviyorum. Tamam, haydut alabiliriz. Haydut gelirse güzel olur. Hem as kombosu açılmış olacak, hem intikamcı kombosu açılmış olacak. Buradan da prens alınabilir ama prens bir beklesin. Şimdi seviye arttırmaya çalışalım. Haydut da geldi. Hemen as kombomuzu açtı. Bak bir sürü combo açıldı. Görüyor musunuz ne kadar combo fark etti? Şu an iki kombom var. Bir kart koyuyorum. Dört combo oldu. Müthiş. Hemen haydut level basalım. Çok güzel. Kombomuz çok iyi bence şu anda. Çok iyi. Bence şu an herkesin içinden geçecek bir combo, combo oluşturdum yani. Rahat rahat. Bu da öldü büyük ihtimalle. Ha, ölüymüş zaten, zaten adam. Zaten Ekrem abi zaten ölü abi. Ekrem abi ölü abi. Adam ölüymüş zaten. Ama bazen ölü adama kaybediyorum. O çok koyuyor. Çok nadir de olsa oluyor. Şimdi daha herhalde altı altı kaldı. Daha yedinci tura yani yedi personel koyamayacağız yani <laughs> öyle söyleyeyim. Tamam, kombomuz bu olsun ya. Bunun üzerine gidelim. Şimdicik. Buradan ordu değiştirirken de en ucuz iksirli kartları almaya çalışıyorum. Bunu sattım. Bak şu an duvar yıkıcıyı bir, bire satıyorum, tamam mı? iki para verdim. Bu şu an üç olacak. Satışım üç. Yani artı bir kar ettim buradan. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdicik. Oha yavaşla üç üç yapmış. İkisi normal. Gerçi goblinler normal üç atması. Ben seni gene yenerim herhalde ama biraz ayrı koyalım. Çünkü prensesi var. Prenses alan vuruyor. Şu kart. Gene alan vuruyor zaten de. Burada haydut'a güveniyoruz. Arkayı toparlaması adına. Ya da mega'ya. Hop, bunu da yendik herhalde. Bakın evet rahat. Çok da çok temiz bir maç ya oldu ya. Daha ben üç seviye yapamadım ha. Çok temiz ya. Şu özellikler çok güzel oldu benim. Birinciyiz. Çok temiz. Bir maç daha atalım. Devam.
Bu seviyelerde artık biraz daha maç arıyor yani. Önceden, önceki videolarda direkt lak diye buluyordu. Ne diyor? Bir düşman yok edildiğinde yüzde yüz hasar altı saniye herhalde. Bakayım o mu? Ha, aynen altı saniyeliğine yüzde yüz hasar kazanılıyor diyor. Az önceki komboyu gene yapabilirim. Seviyorum onu. Bakayım yapalım gitsin ya. Oo, bu adam bizi yener. Ah, Barbar'ı keşke iki level yapsaydım. Bu adam bizi kesin yener ya. Çünkü neden Barbar'ı keşke iki level yapsaydım diyorum. Yenileceğiz zaten. Keşke canımız yedi değil de sekiz kalsa da yapacak bir şey yok. Valkyrie alayım buradan. Az önceki komboyu seviyorum ama işte bu el tutmayabilir. Çünkü az öncekinde yani böyle sağlam sağlam Pekka'dır, Mega'dır o tarz kartlar yoktu rakiplerde. Şimdikilerde var. Aslında hayalet de alınabilir ha. Oraya hayalet de iyi gidiyor ya. Same suikastçıya mı dönsek ya? Suikastçı kombosuna mı dönsek? Şuf. Aslında suikastçı kombosu olur gibi duruyor da. Neyse. Şimdilik devam edelim. Evet evet hayalet güzel. Tamam. Suikastçı kombosuna döneceğim ya. Tamam bunu da yenileyim ama. Ha bu yeneceğim bunu ya. Tamam bunu yendik. Güzel hepsi ölmeyin de adama güzel demeç vurun. Adamın canından dört, dört de biz vurduk sekiz. Adamın canı dört kaldı. Güzel. Şu suikastçı kombosu da şudur. Altın şövalyeyi bulduğum zaman açılacak. Arkaya zıplıyor per, e, birliklerimiz. Şimdilik mızraklı goblin alayım. Şey açılsın. Goblin açılsın. E, bize şey versin. E, Dart Goblin de alınır. Pekka mı alsak da bir de. Neyse dur Dart Goblin'i alayım. Tamam mı? Kenar, ama kenarda dursun da. Şu an sahaya sürmeyeceğim. Süreyim mi ya ya da? Bu hangisi daha iyi? Tamam, tabii ki de Dart Goblin daha iyi. Ben de bu arada oyunu yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum. Hayalete dönüş. Heh, tamam güzel. Şimdilik bu suikastçı kombosu arkadaşlar. Bizim bu üç kartımız düşmanın en arkasına zıplıyor. Hayaleti görüyorsunuz nasıl kesti bu arada. Hayalet olmasa bunu da kaybedeceğiz. Güzel. Şu an birinciyiz. Tabi burada bir canlı olan adam bile kazanır. Hani o yüzden birinciliğe aldanmamak lazım. Oo, üç level yaptım. Çok güzel oldu. Dart'ı da sahaya sürdük. Şimdi Goblin Machine çıkarsa buradan da gelecek. Artı altın şövalye ihtiyacımız var. Bu şekilde iyiyiz şu anlık. Seviyelerimiz de güzel. Oo, Pekka Mekka. Şöyle biraz ayıralım. Haydut'u hemen kesmemiz lazım. Haydut'a şu an e, Goblin bakıyor. En solu, onun solu benim sağım oluyor. Ama hayaleti keşke ortada bırakmasaydım. Hayalet umarım hemen ölmez diye ölecek ya. Hayalet kah çok güzel. Eğer o üçüncüyü vurmasaydı ölecekti. Pekka yavaşla yavaş yavaş Pekka'ya bak ya. Nasıl vuruyor. Tamam çok aşırı kaybetmedim en azından. Hala umudumuz var.
Şimdicik. Suikastçı kombosunu yapamadık hala. Beceremedik. E, Mega'yı alabilirim buradan. Şimdi barbar şu an fazlalık. Onu söyleyeyim. Bakıyorum bakıyorum. Valkür de olabilir. Şu klan kombosunu açmak için. İdarelik bir Valkür alayım. Klan kombosunu açmak adına. Ya. Hiç istediğim kartlar gelmiyor ya. Yok yok baba, hiç istediğim kartlar gelmedi. İstediğim kart Altın Şövalye. Gelmiyor. Ya da Goblin Machine. İkisini bekliyorum. Ya Goblin Machine'e şunu Goblin dört yapacağım. Ya da Altın Şövalye ile suikastçı açacaktım. Hiç istediğim kartlar gelmedi ya maalesef. Bu oyun kötü patladık. Yapacak bir şey yok. Her zaman da yenemezsiniz zaten. Bu T F T'de böyle bir mod. Vah, dördüncü olduk bir de. Ne güzel gidiyordum ya. Bak az önce birinciyim dedim. yedi canım var dedim. iki tane kaybettik, patladık. Yapacak hiçbir şey yok. Bugünlük de böyle olsun videomuz. Buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olup videolara like atıp yorum atarak mutlu olurum. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Esenle kalın.